Makinelerin iki bin beş yüz lirayla seksen bin lira arasında değişen fiyatlarının düşürülmesini isteyen zeytinciler, dal kırmayan yeni makinelerin hasada çok faydalı olduğunu fakat fiyatlarının düşürülmesi gerektiğini belirttiler. Makineli hasadı teşvik ettiklerini bildiren Ziraat Odası Başkanı Ali Duman, makineler ucuzlarsa herkes alabilir. Makineler sayesinde var yok yılı ortadan kalkar dedi.
Daha ucuza mal ediyoruz. Herkes ucuzlatsa da herkes alabilse bunu. Daha da verim artacak. Yağ oranı, e, maliyetler düşecek yani. Biraz da biz ağaçlar kırıldığından bu var yok senesinde aynı mahsulü alıyoruz bunlardan. Yani bunu tercih ediyoruz ama biraz daha bundan destek olursa daha da üretici faydalanacak yani.
Makineli hasat tanıtımı sırasında konuklara etli pilav ve tatlı ikramı yapılırken çalan davul ve klarnetin ritmine uyan vatandaşlar da zeybek oynadı. Öte yandan Burhaniye yöresinde elli bin ton zeytin rekoltesi bekleniyor. Burhaniye, Edremit, Ayvalık, Gömeç ve Havran ilçelerini içine alan Körfez bölgesinde yaklaşık on milyon zeytin ağacı bulunuyor.